Hocam bir şey sorabilir miyim?
Evet.
Hazreti Mehdi Hızır'la görüşecek mi? Yani görüşürse de e, farkında olarak görüşecek mi?
Onun senden önce, gelmeden önce bir kardeşimiz daha sordu.
Evet.
Ee, Mehdi öyle bir şey olsa da söylemez.
İnşallah.
Evet.
Yani Mehdi'nin de kendine has sırları olacaktır.
İnşallah.
Hazreti İsa Mesih'in de kendine has sırları olacaktır. Peygamberimizin de kendine has sırları vardı.
Evet.
Masonluğun da kendine has sırları vardır. Ketumiyet ve sır e, velinin vasfıdır.
İnşallah.
Ee, mesela keramet söylenmez.
İnşallah.
Keramet şahsa mahsus ama aleni olan oluyorsa mecburen söylenir.
Evet. İnşallah.
Aleni, aşikarsa. Ama Hızır görüştüğünde tembihleyerek görüşür.
İnşallah.
Ne diyor? Sakın bana itiraz etme. Şartlı görüşür o.
Evet.
Evet.
Sakın bana itiraz etme.
Evet.
Sakın bunu kimseye söyleme der.
Evet.
O şekilde konuşur. Dolayısıyla Mehdi zaten Mehdi olduğunu bilmeyeceğine göre yani e, olay başka bir mecrada oluşacağı anlaşılıyor.
İnşallah.
Evet.
Ama yine de e, Mehdi'nin hidayetine, imanının artmasına vesile olur mu öyle bir görüşme?
Aklın ihtiyarına kalkması gibi mi?
Hızır'la görüşmesi.
E, yani Allah'ın o şekilde imanını, hidayetini güçlendirmesi Mehdi'nin.
Yekaza halinde olabilir.
İnşallah.
Yekaza hiçbir zaman için aklın ihtiyarını kaldırmaz. Mesela Bediüzzaman diyor, ben beni diyor bir meclise götürdüler diyor.
Evet.
Ee, asrın bütün büyük şahısları oradaydı diyor. Ve detay olarak fazla detaya girmiyor ama benim anladığım Abdülkadir Geylani, İmam-ı Rabbani gibi büyük alimler de var. Ee, bir de Hızır Aleyhisselam var.
İnşallah.
Üslubundan o anlaşılıyor. Onu sorguluyorlar. Ey helaket ve felaket asrın adamı diye sorguluyorlar.
İnşallah.
Söyle bize bakalım diyorlar. Anlat. Neler biliyorsun diyorlar. Bediüzzaman konuşuyor. Sonra diyor e, yekaze halinden çıktığımda diyor, el pençe vaziyette yatakta otururken gördüm diyor kendimi diyor. Haberi yok yani. O mesela yekaza uyanık zannediyor kendisini.
İnşallah.
Yekaza uyanıklığa çok benzer. Yani rüya, bazen insan olur ya, rüyasında rüyasında olduğunu anlar.
Evet. Evet.
Rüyasından uyanır ama yine rüyadadır.
Evet.
Oluyor değil mi bazen?
Evet.
Yekaza da böyle bir şeydir işte.